Evet. Gençler merhaba. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün konuya bir giriş yapmıştık, biraz işlemiştik. İslam inanç esaslarının özelliklerinden bahsetmiştik. Dört tane de İslam inanç esaslarının özelliklerini yazmıştık. Şöyle başlığımızı tekrar atalım konumuz bitmediği için. İslam inanç esaslarının özellikleri demiştik. Ne söylemiştik İslam inanç esaslarının özellikleriyle alakalı? İlk önce İslam'ın ve imanın şartlarından bahsetmiştik. Beş tane İslam'ın, dört, altı tane imanın şartı vardı. Bunları söylemiştik. Biz bunları nereden öğreniyorduk? İslam'ın ve imanın şartlarını biz nereden öğreniyorduk? Dün dersini dinleyenler eminim ki bunu biliyorlardır. İmanın ve İslam'ın şartını biz nereden öğreniyorduk?
Hadis-i Cibril'le Nurgül.
Güzel, Cibril hadisinden Cibril hadisinden öğreniyorduk. Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam insan kılığında gelerek üç tane soru sormuştu. İman nedir, İslam nedir ve ihsan nedir diye üç tane soru sormuştu. Ve bunların sonucunda biz de imanın, İslam'ın ve ihsanın ne demek olduğunu öğrenmiştik. İhsan ne demekti? İhsan ne demekti? Hatırlayan var mı? Yok mu hatırlayan? İhsan ne demekti? Var mı hocam yazan? Yok. O zaman şöyle söyleyelim. Allah'ı görüyormuşçasına, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmekti. Çünkü biz onu görmesek de onun bizi gördüğünü zaten biliyoruz. Şunları söyledik. İslam inanç esaslarının özellikleriyle ilgili olarak. Silelim burayı. Eğer not alacaksanız alın hemen. Bekleyin. Sonrasında silelim. Hatırlatıp geçelim ondan sonra.
Esra yazmış.
Tamam. Evet. İslam inanç esaslarının özellikleri için neyi söylemiştik biz? Fıtrata uygun, açık ve anlaşılır demiştik. Fıtrata uygun, Açık ve anlaşılır. Bu sayede aklı selim tarafından, akıllı insanlar tarafından kolayca anlaşılıyor demiştik. İnsan ürünü ve dogmatik değil, vahiy kaynaklıdır dedik. İnsan ürünü ve dogmatik değil, değil, vahiy kaynaklıdır demiştik. Dogma neydi? Dogmayı dün söyledim, hatırlayan var mı?
Sorgulanmaz bir gerçek demiş Nuri.
Sorgulanmaz bir gerçek olarak dayatılan, kabul ettirilmeye çalışılan şeylere dogma deniyordu. Yalnız bize din dediğimiz şey bize zorla kabul ettirilebilir mi? Tabii ki hayır. İnsanlar e, kendi istekleriyle kabul ederler, kendi hür iradeleriyle kabul ederler. Dogmatik değildir. Vahiy kaynaklıdır, yine insan ürünü de değildir. Yani benim getirdiğim şey din olabilir mi? Olmaz. Bir şeyin din olabilmesi için vahiy kaynaklı olması gerekir. Üçüncü olarak neyi söyledik? Kişiler hür iradeleriyle kabul eder dedik. Kişiler hür iradeleriyle kabul ederler dedik. Kimse zorla bir dine e, mensup tutulamaz. Bir de son olarak İslam dengeyi esas alır demiştik. İslam dengeyi esas alır dedik. Şöyle bir ok çizmiştim ben size. İfrat ve tefrit dediğimiz aşırı, aşırı iki nokta vardı. Ama İslam'ın istediği şey itidal olan orta yoldu. Bunları dün söylemiştik. Şimdi artık yeni olan kısma geçiyorum. Sayfa ellideyim. Konu yine devam ediyor zaten. Önemli olan yerleri söyleyelim. O zaman İslam inanç esaslarının özelliklerinin ne olduğunu artık öğrendik diye tahmin ediyorum. Kitabınızda şöyle bir şey söylüyor, söylüyor sayfa ellide orta kısımda. İslam dini tevhid inancına dayanmaktadır. Tevhid ne demek? Şöyle söyleyelim. İslam dini tevhid inancına dayanmaktadır. İslam dini tevhid inancına dayanır ama tevhid ne demek? Onun bir ne olduğunu hatırlayalım. Hatırlayan bilen var mı? Tevhid ne demek?
Tevhid.
Ee, Allah'ın bir ve tek olması demişler.
Çok güzel.
Yılmaz Efe, Esra, Dilara.
Aferin. Allah'ın bir ve tek olması, tevhid. Allah'ın bir ve tek olması. İslam dininin temelinde de tevhid inancı vardır. Yani bizim dinimizin temelinde tek bir yaratıcıya inanmak arzusu vardır. Yani iki tane Rab, Rab, Rab var mı bizim dinimizde? Hayır, bir tane Rab var, bir tane ilah var ve bizim dinimizin temelinde de bu şekilde tevhid inancına dayanmasında da aslında bir ve tek olan Allah'a duyduğumuz inanç gelir gençler. O yüzden bizim dinimizin temelinde tevhid inancı vardır diyebiliriz. Daha sonra yine bununla ilgili bir ayet söylemiş. Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberlerin tebliğ ettiği inanç esaslarının temelinin tevhid inancı olduğu söylenir. Ve e, ayette de şunu söylüyor. Senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlere şüphesiz benden başka hiçbir ilah yoktur. Öyleyse bana ibadet edin diye vahyetmişizdir diye e, başka bir ilahın olmadığı da yine Kur'an-ı Kerim'de ifade ediliyor gençler. Şimdi şunu söyleyeceğiz. Biz eğer dinimizi doğru yaşamak veya doğru anlamak istiyorsak ilk önce Allah'ı ve Peygamberi bilmemiz, tanımamız gerekiyor değil mi? Eğer ki Allah-u Teala'yı tanımazsak, Peygamber Efendimiz'i tanımazsak biz bu dini doğru anlayabilir ya da doğru yaşayabilir miyiz? Tabii ki hayır. Dinimizi anlayabilmek için bizim ilk önce Allah-u Teala'yı doğru bir şekilde tanımamız ve anlamamız gerekiyor. Bunun için de kitabınızda söylenen bazı yerler var. Orayı bir okuyalım. Diyor ki kitabınız, akıl sahibi olup da ergenlik çağına gelmiş olan her insanın baş, en başta gelen sorumluluğu yaratıcısını tanımaktır. Ona iman edip bu imanın gereği olan kulluk görevlerini yerine getirmektir. Çünkü biz eğer bu dine inanıyorsak ve doğru bir şekilde yaşamak istiyorsak ilk önce Allah'ı ve Peygamberi tanımamız ve bilmemiz gerekir. Bunun için de ilk önce şimdi Allah-u Teala'yı tanıyacağız ama nasıl tanıyacağız Allah-u Teala'yı? Şimdi şöyle söyleyelim. Allah-u Teala'nın sıfatları var değil mi? İşte e, zat sıfatları var, subuti sıfatları var. Şu an konumuz bu değil ama bir de bunun haricinde Allah-u Teala'nın doksan dokuz tane ismi var. Ve bu doksan dokuz isminin her biri onun bir özelliğini ifade ediyor. Yani Ee, mesela El-Alim, her şeyi bilen demek. Allah'ın her şeyi bildiğini ifade ediyor. Ya da işte Eş-Şafi, şifa veren demek. Allah'ın şifa verme özelliğini ifade ediyor. Onun doksan dokuz tane ismi var ve bu doksan dokuz ismin her biri onun bir özelliğini ifade ediyor. Şimdi bununla ilgili Sayfa elli birde kitabınızda bir bilgi kutusuna bakarsanız orada Esma-i Hüsna diye bir kelime göreceksiniz. Onu söylemek istiyorum. Esma-i Hüsna. Şimdi biz Allah-u Teala'yı tanımak istiyoruz ya, onu tanımak için isimlerine bakabiliriz en başta ve isimlerine baktığımızda onun bir sürü özelliğini görmüş oluruz isimlerini öğrendiğimiz zaman. Şimdi kelime anlamı olarak bakacak olursak hüsna güzel demektir Arapçada.
En güzel anlamına geliyor demiştim az evvel.
Evet, en güzel isimler anlamında. Hüsna güzel demek, esma da ismin çoğulu, isimler demek. İsmin çoğulu isimler demek esmada. Şu şekilde baktığımız zaman Allah'ın güzel isimleri olarak bir anlam çıkıyor. Allah'ın güzel isimleri olarak bir anlam çıkıyor Esma-i Hüsna kelimesinde. Anlamını yazacak olursak eğer Allah'ın doksan dokuz ismine verilen, e, Allah'ın doksan dokuz ismine Esma-i Hüsna dendiğini görüyoruz. Cümleyi toparlayamadım. Allah'ın doksan dokuz ismine Esma-i Hüsna denir. Kaç tane ismi varmış Allah-u Teala'nın? doksan dokuz tane. Allah'ın doksan dokuz ismine, güzel isimlerine Esma-i Hüsna adını veriyoruz gençler. Başka? Bu konuyu artık bitirdik. İslam inanç esaslarının özelliklerini gördük. Hangi özelliklerine sahip olduğunu dün de söyledim, bugün de söyledik gençler. Ee, Esma-i Hüsna'nın ne demek olduğunu öğrendik. Allah'ın doksan dokuz ismine biz Esma-i Hüsna adını veriyoruz. Burayı şöyle bir not alın, ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Nurgül yazdım demiş.
Tamamdır. Şimdi gençler bir sonraki konumuz Kur'an'dan Mesajlar bölümü. Orada zaten Kur'an'dan Mesajlar bölümünde benim biraz önce anlattığım Cibril hadisinden bahsediyor. Zaten ben bunu dersin başında da anlattım. Geçen, geçen derste de anlattım. Cibril hadisinden bahsediyor. Kur'an'dan Mesajlar bölümünde iman, İslam ve ihsanın ne olduğunu Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz'e sormasından bahsediyor. Zaten bunu anlattım. O yüzden geçiyorum. Artık ünite değerlendirme sorularını yapalım birlikte. Sayfa elli dörtteyim. İlk soru vahiy ne demek? Ne demek vahiy? Vahiy ne demektir? Neydi vahiy? Bilen var mı? Peki şöyle sorayım. Kur'an-ı Kerim bir vahiy mi?
Ayetullah evet demiş.
Evet.
Ee, Nurgül gizli konuşma gönderme.
Kelime anlamını söylemiş.
Yılmaz Efe Allah'ın peygamberlerden insanlara gönderdiği mesaj.
Güzel. Ee, Yılmaz Efe doğru söylemiş. Şöyle söyleyelim gençler. Vahiy dediğim şey şuydu. Lütfen unutmayın bunları. Allah'ın emir ve yasaklarını, emir ve yasaklarını, yasaklarını peygamberlerine bildirmesiydi. Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlerine bildirmesine vahiy ismini vermiştik. Peygamberimize gelen ilk vahiy nerede gelmişti hatırlayan var mı? Peygamberimize gelen ilk vahiy nerede geldi?
Hira mağarası demiş Nurgül.
Doğru. Hira mağarasında. Hangi ayetler geldi? Peygamberimize gelen ilk ayetler hangileriydi?
Var mı bilen? Peygamberimize gelen ilk ayetler hangi ayetlerde, hangi sureydi?
İlk beş ayet sanırım demiş Alak Suresi.
Alak suresi doğru.
Alak ilk beş. Hepsi Yılmaz Efe ait olan bugün
Aferin.
cevap vermişler.
Alak suresi bir ve beşinci ayetler, yani aralık olarak da bir ve beşinci ayet aralığı Peygamberimize gelen ilk ayetlerde ne diyordu? İlk gelen ayetlerde İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak diyordu. Oku diyordu değil mi? İlk gelen ayette de söylenilen şey okumaktı. Hatta Peygamber Efendimiz ben okuma yazma bilmem diye devamında söylüyordu. Ama üstüne Cebrail Aleyhisselam defalarca ona oku diye söylemişti. İşte biz buradan neyi anlıyoruz? Okumak sadece yazıyı okumak demek değil. Etrafına bakmak, hani var olan, yaratılan şeyleri görmek, onlar üzerinde Allah-u Teala'nın varlığını anlamaya çalışmak da aslında aynı zamanda bir okumak diyebiliriz. Bunu yazacaksınız. Şöyle bir yazın. Sonrasında diğer sorulara devam edelim. Tamam. Hatta bunları sınavdan önce, sınav yapılacağı zaman yine tekrar etmiştik. Birçoğunuz unutmuşsunuz. Evet. İkinci soruya geliyorum. Yine sayfa elli dörtteyim. İslam alimlerine göre dinin tanımı. Dinin tanımı. Neydi din? Bizim dinimizin tanımı neydi? Bunu defalarca yapmıştık. Hatta ben size demiştim ki hep bildiğimiz şeyler sadece birleştirmekte biraz güçlük çekiyoruz demiştim. Din şöyle söyleyeyim, çok da fazla vaktimiz gitmesin. Allah tarafından vahiy meleği Cebrail vasıtasıyla peygamberlere iletilen onların da eksiksiz olarak insanlara bildirdiği, insanlara bildirdiği ilahi kurallar bütünü. Dinin tanımını daha önce de yapmıştık. Şimdi tekrar yapıyoruz. Allah tarafından vahiy meleği olan Cebrail vasıtasıyla peygamberlere iletilen, onların da eksiksiz olarak insanlara ilettiği, bildirdiği ilahi kurallar bütünü. O zaman dini kim gönderiyor? Allah gönderiyor. Kim vasıtasıyla gönderiyor? Cebrail vasıtasıyla. Allah dini kime gönderiyor? Peygamberlere. Ne için gönderiyor? Eksiksiz olarak insanlara iletsinler diye gönderiyor. Ve sonrasında dediğim şey de önemli. Yine ilahi kurallar bütünü. Biraz önce de söyledim. Benim getirdiğim şey din olamaz. Bir şeyin din olabilmesi için ilahi kaynaklı olması gerekir. İşte dinin tanımını yapacak olursak sonuç itibariyle bunu söyleyebiliriz. Dinin tanımı. Lütfen oraya da yazın sorunun altındaki boşluk olan yere. Yazdık mı? Bu arada ayın beşinde benimle sınavınız var gençler. Herhangi bir değişiklik olmazsa birinci ayın beşinde, yani ocağın beşinde benim dersimden sınavınız var. Bilginiz olsun. Lütfen çalışmaya başlayın, notları çıkarmaya başlayın. Yoksa son zamana bırakırsanız biraz zor olur sizin için.
Ayetullah yaptım demiş.
Tamam. Evet. Üçüncü soruya geldim. İman ve İslam'ın tanımı.
Şimdi iman ne demekti? İslam ne demekti? Şöyle bir hatırlayalım. İman dediğim şey şuydu gençler. Allah'a ve peygambere gönül huzuruyla bağlanmak, şüphe duymadan inanmak demekti iman dediğim şey. Ve e, yine imanın şartlarıyla birlikte söyleyecek olursak Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmaktı iman dediğim şey. Bunu böyle uzun uzun yazmayayım. Kitabınızda konu olarak da zaten var. Çizdirdim de daha önce, yazdırdım da önceki işlediğim yerlerde. Şunu söyleyelim, iman eden kişiye biz bir isim veriyorduk. Neydi bu isim? İman eden kişiye ne deniyordu? İman eden kişiye ne diyorduk?
Mümin demişler hocam. Nurgül Yılmaz Efe öğretmenim hatırlarım.
Doğru. Aferin size. İman eden kişiye mümin diyorduk. İnkar eden kişiye ne diyorduk? İnkar eden kişiye
Kafir dediler aynı şekilde.
kafir diyorduk. Aferin size. Bunları unutmayın. Onun haricinde İslam'ın tanımı neydi gençler? Şöyle bir hatırlayın. İslam'ın tanımı da e, Peygamber Efendimiz'de bize gönderilen son dinin adıydı değil mi? Yani insanlığa gönderilen son dinin adıydı aslında İslam dediğimiz şey. Ve İslam'a inanan kişilere biz hangi ismi veriyorduk? İslam'ı kabul eden kişilere. Biz hangi ismi veriyorduk İslam'ı kabul eden kişilere?
Müslüman Nurgül Yılmaz Efe.
Aferin. Müslüman ismini veriyorduk. Şöyle bir yazacaksanız hemen yazın. Sonrasında devam edelim. Yazdık mı? Bir diğer soru gençler, fıtrat. Fıtratı daha önce yine söylemiştim. İnsanın doğuştan getirdiği huy, karakter ve tabiat fıtrat kelimesi ifade ediliyordu. İnsanın doğuştan getirdiği Huy, karakter ve tabiattı. Huy, karakter değişir ama fıtrat değişmez diye daha önce söylemiştik. Gençler, bir sonraki sorumuz İslam inanç esaslarının özellikleri. Dersin başına zaten tek tek yazdım. Şimdi tekrar onları yazmayacağım. İslam inanç esaslarının özelliklerini dersin başında işledik. Dün de işledik. Daha sonra Müslüman neden ümit ve korku arasında yaşamalı? Bunu da yine söyledik. Müslüman ümit ve korku arasında yaşamalı. Orta yolda, yani itidal dediğimiz orta yolda olmalı. İslamiyet'in tavsiye ettiği şey de zaten buydu. Geri kalan sorular test var ve sonrasında boşluk doldurma, doğru yanlış var. Gençler, bunlar sizin ödeviniz. Haftaya geldiğimde bu e, testleri ve doğru yanlışları, boşluk doldurmaları tekrar ben burada çözeceğim. Buraya kadar anlamadığımız bir yer var mı? Yapamadığımız, anlayamadığımız bir yer varsa söyleyin, tekrar edeyim.
Hayır hocam, teşekkürler demiş Nurgül. Dilara da yapmamış.
Tamam, güzel. Herhangi bir sorun olursa haftaya tekrar bana söyleyebilirsiniz. Dersimizi burada bitirelim. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Artık lütfen dersleri kaçırmayın çünkü sınava yönelik belki hazırlık yapabiliriz. O yüzden biraz daha kontrollü olarak derse gelmeye çalışın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz gençler.